Limak diye sorulmuş. Halka açık Limak şirketi Limak Doğu Çimento soruluyor diye tahmin ediyorum. Burada Limak Doğu Çimento'nun dün sunumu geldi. Çok güzel bir sunum var gerçekten. Ve beklentimin kuvvetli olduğu şirketlerden, yani biraz zaman alabilir ama bildiğiniz üzere Limak Doğu Çimento, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinin çimento üretimi konusunda sektörü domine eden bir şirket. Neredeyse işte monopol olarak değerlendirebileceğimiz bir oligopol şirket Limak Doğu Çimento. Ve malum işte geçtiğimiz yıl yaşadığımız bir üzücü deprem hikayesi var orada ve orası tekrardan inşa edilme süreci var. Henüz oradaki projeler çok ciddi canlı durumda değil ama muhakkak oradaki şeyler tekrardan ayağa kaldırılıyor olacak ve Limak Doğu Çimento burada iş yapıyor olacak. Tabii bu durumda hissenin diğer halka arz şirketlerine göre fiyatlama anlamında pozitif ayrışma durumunu sağlıyor bize. Aynı zamanda öz sermaye karlılığı ciddi anlamda çok yüksek olan bir şirket. Yani %96 tabii burada yeni halka arz olması enflasyon muhasebesinin etkisi de var öz kaynak karlılığı kaleminde ama ciddi anlamda karlı, marjları kuvvetli olan bir şirket. Yani burada ben çimento beton sektörüyle ilgili çok pozitif değilim. Hazır beton endeksi tarafına baktığım zaman inşaat en zayıf günlerini yaşıyor. Çok zordalar. Muhtemelen buradan sonra sıkışmalar devam ediyor olacaktır ama bu özel durumu itibariyle Limak Doğu Çimento'nun Güneydoğu ve Doğu Anadolu tarafına hizmet veriyor olması itibariyle bu negatiflikten sıyrılıyor olacaklardır. O halka arz gelirlerini zaten o Diyarbakır Argani'deki fabrikanın kurulumu için ayırıyorlar. Tamamen yatırım için o bütçeyi ayırıyorlardı. Bir kapasite artışı da olacak. Beklentinin güçlü olduğu bir şirket Limak Doğu Çimento. Şu an 10 FK'larda, yani bu sektör içinde makul diyebileceğimiz, hatta büyümekte olan bir şirket için iyi diyebileceğimiz bir fiyat. Bugünkü düşüşler, bugünlerdeki düşüşlerde fırsat olarak değerlendirilebilir olduğu düşüncesindeyim. Yani 20 liralardan 25 liralara kadar böyle %35'lik bir prim vardı. Ancak buradaki tema yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için küreselde oluşan satış dalgası, bizim borsamızı yansıyan satış dalgası burada fırsat olarak değerlendirilebilir diye düşündüğümü söyleyebilirim.